Evet, çok değerli kardeşlerim, videomu izlemeye devam edin. Ben sitemimi şu satırlara dökerek okuyorum. Tabii ki anlayan anlar. Hainlerin oyunu. Gara'da şehidim var. Hainler sevinçli bayram eder. Analar babalar feryat eder. Hainler oyuna, oyun üstüne oyun eder. Şanlı askerim dağlarda, ayak sesleri çöllerde, şanlı bayrağım göklerde. Hainler ne istediniz ülkemde? Başınızı dara girer, imdadınıza gelir asker. Hainler ülkemde ne ister? Çakallar dağınıp gider. Zeytin dalı uzattım sana. Ne istedin ülkemde? Kardeşim başını koyma belaya. Hayırsız dün anana babana. Mehmetciğim kartal gibisin. Mehmetciğimden ne istersin? Mehmetciğime pusu atarsın. Sen o pusuda yanarsın. FETÖ yılan gibi sinsisin. Mehmetciğim kartal gibisin. Mazlumlara kanat gerersin. Yılanları başını ezersin. Hepiniz Allah'a emanet olun.